Zikzak zıp zıp hopluyor, ormanları koruyor. Uba uba onun sesi, bu onun felsefesi. Umam mam mam marsupilami, umam mam mam marsupilami. Çalışır orman için, ailesi dostlarıyla, el ele hep birlikte. Uba uba katıl sen de bize. Umam mam mam marsupilami, umam mam mam marsupilami.
Ormanı boşaltma operasyonu. Ha? Aa, Dayan teyze. Uyumaya çalışıyorum. <laughs> Aa. Hı. Hı. Marsu, sırf çok sesli horladığını söylemek için Dayan teyzeyi uyandırmak ayıp olur. Onu kızdırmak istemem. Merak etme, aslında ben bunun çaresini biliyorum. Sabah olunca sana gösteririm. Acele et Marsu, geliyorlar. Kovanlarında uyumamıza yardımcı olacak bir şey buldum. Tabii onlar buna pek sevinmedi. Dur Marsu, beni bekle. Yavaşla. Ha, oh, oh. Ha? Oh. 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 Ah. Marsu, piranalar. Ha? Ha? <laughs> Marsu, bu bal mumuyla yapacağımız kulak tıkaçlarının işimize yarayacağına eminim.
Şimdi bana bunun ne anlama geldiğini söyler misiniz?
Giriş çıkış anteni yapılmaz.
Anten bir fiil değildir. Anten nesnedir. Bunu bilmiyor musun?
Ah, ben söyleyeyim, ben söyleyeyim. Cevabı biliyorum, ben biliyorum.
Evet sevgili Blueprint.
Kuleye izinsiz tırmanmak yasaktır.
Buradaki sorumluluklar ve zorunluluklar yüzünden resmen hapis hayatı yaşıyorum. Bu yetmiyormuş gibi bir de sizin gibi iki beceriksizi eğitmeye çalışıyorum.
Bu işaret sinyal alınamıyor demektir. Yani telefon çekmiyor anlamına gelir. Şu andaki sistem gelecekte kurmaya çalıştığımız Divort şehri haberleşme ağını taşıyamaz. Ve bu çok ciddi bir mesele. Telefon servisi olmadan süper yüksek teknoloji bir şehir kurmak imkansız. Bu nedenle kendime ait bir telefon şebekesi oluşturmaya karar verdim.
Ama patron içi hanımefendi, tam olarak anlayamadım. Biz burada telefonu sıkıntısız kullanabiliyoruz.
Evet, çünkü şu anki sistemle uydu üzerinden haberleşiyoruz. Uydu üzerinden haberleşme yöntemi ise oldukça pahalı bir şey.
Aa, elbette. Ayrıca o uydu denen parçalar çok uzaklarda dünyanın yörüngesinde dönüp duruyorlar ve yere düştükleri zaman tamir edilmeleri de kolay olmuyor.
Tamam, konuyu anladım Blueprint. Şimdi sizden istediğim şey şehrimiz için özel olarak bir telefon şebekesi oluşturmanız. Bu sistem Palombiya'nın her yerinde çalışmalı.
Bal mumunu meyve püresi ve bitki saplarıyla karıştırdım. <laughs> Evet, bu çok yapışkan bir malzeme. Ama kuruduğu zaman elastik ve güzel bir madde olacak. Yapışkanlığı geçecek. Ha? Ha? Aa, olamaz. <laughs> Debelenip durma lütfen. Durumu daha da kötü hale getiriyorsun. <laughs> Ha? Aa, a, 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 a. Olamaz. Marsu, ne yazık ki ayrılmak için malzemenin kurumasını beklemek zorundayız. Aa, Marsu, bunun pek iyi bir fikir olduğunu düşünüyorum.
Ah, neyse ki çok uzak bir yerde değildim. Biliyorsun Hector, tropikal bölgelerde susuz kalmamak için sık sık sıvı tüketmeyi ihmal etmemek gerekir.
Hayır baba, sakın fazla yaklaşma. Ha? Hayır Bibi. Bibi. Aferin sana Bibi, sakın yaklaşma.
Hayır Bibi. Aa, evet, daha önce de dediğim gibi. Bal mumu kuruyana kadar beklemek zorundayız ha. Yaklaşık bir saat buradayız. Ki bu benim için sonsuza dek gibi bir şey.
<laughs> Ha, Bayan Divort, yeni telefon şebekemizi tamamen bedavaya getirecek muhteşem ve dahice bir öneride bulunacağım. Ultra ses dalgaları kullanacağız.
Ultra ses dediğin şey köpeklerin havlamasına yol açıyor mu?
Aa, merak etmeyin, bu sistemde son teknolojiden yararlanacağız. O yüzden köpeklerle ilgili sorun çıkmayacak.
Çok güzel. Tamam, hadi başla, kış kış kış. Aksi halde avazım çıktığı kadar bağırırım ve sesim duyulabilir frekans aralığında olmayabilir.
Hı?
Hı? <laughs>
Oo, gerçekten çok yüksek olmuş. Ho.
Muhteşem oldu. Bu ultrason sistemi kullanan vericilerin son neslinin harika bir örneği. Palombiya'nın tamamını kapsıyor. Hemen patroniçe hanıma haber vereyim.
Aa, o kadar küçük bir telefonla ne yapmayı düşünüyorsun?
Saçma sapan konuşma. Küçük cihazlar geleceğin öncüsüdür, tamam mı? Yarının teknolojisi küçülme üstüne kurulu olacak.
Peki ya bugün?
Evet sevgili Blueprint, seni gayet iyi ve net duyabiliyorum. Sana verdiğim görevi başarıyla tamamladın ama şu telefonları biraz büyütsen daha iyi olmaz mı?
Hı hı. Evet ama biliyorsunuz yarının teknolojisi küçülme üzerine kurulu olacak.
Blueprint, telefonlar daha da büyük olmalı.
<laughs>
<laughs>
Aa, dalların kırılma sesi mi bu?
Hı? Oo, kanat çırpma sesi. Ha, oh.
Oh, oh.
Hı. Hı, o, e. Yere yat.
Oh. Oh, nefes alamıyorum. Yapma.
Ha? Bayan Marsu biraz tuhaf görünüyor, öyle değil mi? Kulak tıkaçlarını çıkar artık. Marsu. Hey, Marsu? Ne oluyor bunlara? Bir dakika, gidip pirana yiyelim mi? Pirana! Hadi, duymuyor musun? Sana pirana dedim. Aa, hiç tepki yok. Sanırım beni duymuyorlar. Yürümeye devam ediyorlar. Sakin ol, sakin ol Pisi. Miau. Sakin ol. Ama... Aa! Aa! Bu hayvanlar nereye gidiyor? Ne oluyor burada anlamıyorum.
Oh, ay.
Hı?
Hadi kış kış. Hayvanlar gidin, defolun buradan. Derhal ormandaki yuvalarınıza dönün hemen. Hadi gidin buradan. Ormandaki yuvalarınıza geri dönün. Size gidin diyorum. Yaratıklar, duymuyor musunuz? Ultra ses dalgalarıyla hipnotize olmuş durumdalar sanırım. Hı?
Hı?
Stroy, Blueprint, neden bütün hayvanlar buraya geldi?
Elimizin altında bu kadar çok hayvan olduğuna göre dünyanın en büyük hayvanat bahçesini kurabilirim. Divort Hayvanat Bahçesi.
İyice aklını kaçırdın sevgili Blueprint. Derhal o hayvan çiftliğini dağıtmanı istiyorum. Bunu nasıl yaparsın bilmiyorum ama onları istemiyorum.
Sonra ormana doğru yürümeye başladılar. Hepsi adeta hipnotize olmuş gibiydi. Hem de bütün hayvanlar.
Hepsi de adeta uykuda geziyor gibi trans halinde dev vericiye doğru mu gitti?
Evet, hepsi. Hatta jaguar bile. Yanındaki hayvanları yemeye kalkışmadı.
Dediğine göre kulak tıkaçlarını çıkardığında Marsu da diğer hayvanlar gibi davranmaya başladı, öyle mi?
Evet Dayan teyze.
Bu arada sen ne hissediyorsun?
Ben gayet iyiyim. Neden?
Şayet öyleyse hayvanlar bizim etkilenmediğimiz bir şeyi hissediyor demektir. Ya da onlar bizim duyamadığımız bir şeyi duyuyorlar. Örneğin ultra ses dalgaları gibi.
Hep o dev anten yüzünden. Onu bir an önce yok etmemiz gerekiyor. Felicia Divort Marsu ailesinin onun insafına mahkum olduğunu keşfetmemeli. Ama bunu yapmak için bal mumuna ihtiyacımız var. Hem de tonlarca.
Bütün bu tüylü ve kürklü yaratıklardan nasıl kurtulabiliriz bilmiyorum.
Hı?
Aa, bu harika bir şey. Antenin ikincil etkisi bizim için son derece yararlı olabilir. Elimize Palombiya'yı işgal eden tüm asalak hayvanlardan temizleme fırsatı geçti.
Hı?
Bunu en iyi şekilde değerlendirmemiz gerekiyor. Hayvanlar olmayınca tabii ki orman şu anki tabii koruma alanı olma özelliğini kaybedecek.
Aa.
Ve ben bütün bu alanı istediğim gibi betonlaştırma imkanına sahip olacağım.
Birkaç tane daha anten yapıp teknelerin üzerine yerleştirelim. Hayvanlar bu teknelere çıktıkları zaman hepsini okyanusun dibine gönderebiliriz. Puf! Tüm hayvanlardan kurtulmuş oluruz.
Bütün o güzel tekneleri batıracak mıyız? Neyin var senin sevgili Blueprint?
Hı?
Hayır.
Hı.
En önemli soru şu. Bu kadar hayvandan en kolay nasıl kurtulabiliriz?
Hı?
Onları yiyelim.
Gerçekten nefis bir fikir Stroy. Kesinlikle muhteşem. O tüylü yaratıkları restoran zincirimizde kullanarak geri dönüşüme katkıda bulunabiliriz. Harika.
Marsu varken çok daha kolay olmuştu. Neyse, en azından burada pirana yok. <laughs> Şimdi bu bal mumuyla bütün hayvanlar için kulak tıkacı yapacağım.
Ama ormanda yaşayan tüm hayvanların kulağına bu tıkaçları yerleştirmen mümkün değil.
Haklısın Dayan teyze. Marsular olmayınca kamp alanı çok boş görünüyor. Buldum. Önce marsulardan başlayacağım. Sonra onların yardımıyla diğer hayvanları da kurtarabiliriz.
Bu nedir? Maymun mu?
Ne fark eder ki? Eti güzel ve yoğun bir mangal sosuyla pişirilince müşterilerimiz hiçbir şey anlamadan midelerine indirir.
Mangal sosunu ben de çok severim.
Şu hayvanlara bir bakar mısın? Bunlar tüm restoranlarımızın et ihtiyacını en az bir yıl boyunca karşılar.
Tüm hayvanları yemeyi planlıyorlar.
Buna inanamıyorum.
Ha.
Kıpırdamıyorlar. Hipnotize olmuşlar.
Marsu! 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 Ha?
Ah! Ah!
Marsu!
Ah!
Tamam, şimdi bu kulak tıkaçlarını takalım. Hayır, Marsu, kulak tıkaçlarını sakın çıkarma. Ses dalgaları seni etkiliyor. Kampa geri dönmek zorundayız. Çabuk! Hadi doğru kamp alanına.
Oh.
Aa, bir marsu salami.
Oh, olamaz. Neden bunu daha önce düşünemedim? Oysa kaç saattir ailece burada burnumuzun dibindelerdi. Stroy, yakala şunları.
Ha?
Ama bütün aileyi nasıl yakalayacağım?
Kaçın!
O olamaz. Ha, sanırım bir süre işleme ara vermemiz gerekiyor. Oh. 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 No.
Sizleri gördüğüme çok sevindim. Duydun değil mi? Sizi tekrar gördüğüme çok sevindim dedim. Ah, ah zavallı beni duyamıyor.
O anteni yok etmek zorundayız.
Peki planın nedir?
Bu ormanın muhteşem gücünü harekete geçirmek istiyorum. O yüzden daha çok tıkaç yapmalıyım.
Potansiyel güç harekete geçmeli.
Bu kulak tıkaçları çok çok büyük olacak. Hayır hayır, sakın yaklaşmayın.
<laughs> Hey!
Ah!
Aa, buna inanamıyorum.
<laughs> Ha, tamam çocuklar, size içecek bir şeyler getireyim. Sonra da bir süre bekleyeceğiz. Ah, olamaz! Ah!
O kalın zırhlı bedeniyle armadillo tıpkı eski savaş şövalyelerine benziyor. Onun antene vurmasını sağlayabilirsek tüm sistemi yerle bir eder. Hadi oraya git, tamam mı? Yürü. Tam aksi yöne gitmesi gerekiyor. Marsu, kulak tıkaçlarını çıkarmamız gerekiyor. Ha? Oo, tam da yapmasını istemediğim şeyi yapıyor. Sırtına binip onu yönlendirsem iyi olacak. Oh! Oh!
Bu Marsu Salami.
Oh, ne tuhaf bir şey olduğunu biliyordum. Yakala şunları Stroy. Tekrar kaçmalarına izin veremeyiz. No. Ah. Ah. Oh.
Oh!
Ah. Oh, oh, ah, eh, oh, oh.
Ah!
Ne?
Oh!
Oh, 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 oh.
Ay. Bunun sonu kötü olacak.
No. Oh. Oh.
Ah!
No. Oh. Oh.
Ha? Marsu! Sanırım artık eve gidebiliriz.
Az önce o antenin yaydığı ultra ses dalgalarının tüm kıtayı etkilediğini söylediler. Onu derhal yerinden sökmemiz emredildi.
Söküldü zaten patroniçe.
Söküldü zaten derken neyi kastediyorsun? Emri size kim verdi?
İzin verin açıklayayım. Küçük mini minnacık bir sorun çıktı da.
Dayan teyzenin horultusunu duyacağız ama bu kulak tıkaçları kötü anıları canlandırıyor.
Horultu mu? Ama ben horlamıyorum ki.
Evet, horluyorsun. Yani biraz.
<laughs> Horlayan ben değilim Hector. O ses Euphoria kaktüsünden geliyor. Güneş ışığı alamadığı zaman, örneğin geceleri horlamaya benzer tuhaf sesler çıkaran bir bitki bu.
Bitki mi? Horlayan bir bitki mi?
Aa, evet, yoksa sen havlamasını mı bekliyordun? <laughs> Havlayan bir bitki. <laughs>
Doğrusu bu oldukça sıra dışı bir şey.
Çok duygulandım. Demek beni kırmak istemediğin için bir şey söylemedin.
Artık kulak tıkacına ihtiyacımız olmadığına göre bal mumuyla bitki karışımının kalanını uygun bir yere dökebilirim.
Merak etmeyin. Bundan böyle tıkaçsız rahat rahat uyuyabilirsiniz. Çünkü Euphoria'yı ormanın içine naklettim.
Aa!
Ay!
Aa, olamaz.
Endişelenmeyin. Artık alıştım. Size içecek bir şeyler getireyim. Bir saat kadar bekleyeceksiniz. <laughs>
<laughs>